A K P'nin bu gidişatını nasıl görüyorsunuz?
Ben tabii A K P'nin yani Türkiye'deki sırf Kürt problemiyle ilintili olarak değil, genel Türkiye'nin gidişatını felaket, faciaya gidiyoruz yani, iç harbe gidiyoruz.
Hmm.
Gayet açık. Ve bunu görmemek için enayi olmak lazım. Yani bir felakete gidiyor Türkiye.
Evet.
Dünyada yalnızlaşmış, e, zenginleştiğini zannederek fakirleşiyor. Halk tabakaları birbirlerinden hızla kopuyor. Parçalanmaya gidiyor.
Bölünme var değil mi?
Korkunç bir şey. Yani Türkiye tarihinde daha önce görülmemiş bir felakete doğru gidiyor Türkiye. Yani dediğim gibi ben bunu bir tek işte Selçuklu döneminin sonlarına benzetiyorum.
Hı hı.
Yani orada da bunu sağlayan Baycu'dur.
Ne çıkar sonuç? Yani ne, bir bölünmeye gidiyor. Bir bölünme var, ayrışma var, ötekileştirme var.
Vallahi onu şimdiden şeyden kes, kestirmek çok zordur ama yani Türkiye'nin o bu kütlesini bu kütlesini muhafaza ederek devam etmesi çok zor gözüküyor.
Hepsi var yani. Buradan yeni bir şey çıkar mı? Evet. Peki e,
Çok zor gözüküyor. Yani Türkiye bir parçalanmaya gidiyor ve bu parçalanmanın da çok dostça olacağını zannetmiyorum.
e, çok tehlikeli bir soru.
Yani dediğim gibi yani çok tabii.
Yani iç çatışmaya gidecek kadar bir tehlikeden bahsediyorsunuz siz.
Evet, evet, evet. Çünkü yani toplumun kültürü müsait değil bunu dostça taşımaya.
Yani bir Çekoslovakya olmaz yani.
İnanılmaz bir cahil.
Çek-Slovak ayrımı gibi olmaz.
Efendim tövbeler tövbesi yani.
Evet.
Neyle mukayese ediyorsunuz yani? Değil mi?
Tabii Afganistan dediniz, daha ne diyebilirim değil mi yani?
Yani burada Afganistan olur.
Evet.
Afganistan olur. Yani korkunç olur. Korkunç ve yani o olduğu zaman da biz çok hayretler içinde kalacağız.
Peki
Biz nasıl böyle olduk diyeceğiz.
iş işten geçiyor.
Buna bir hayır ama buna verecek cevap basit. Hep böyleydiniz.
Ha bir dakika. Evet.
Değil mi? Hep böyleydiniz kardeşim. Şimdi işte ilk defa fırsat doğdu. Bu hale geldi. O toplum yürümez.
Doğru.
Değil mi? Türkiye'deki gibi şiddet toplumuna dönüyor. Bugün Türkiye'nin yöneticileri Türkiye'yi şiddetle yönetiyor.
O
Ne hukuk kaldı, ne polis kaldı, ne bir şey kaldı.
aynen öyle.
Başka türlü cehalet başka türlü yönetemez.
Ve cahil bırak yönet.
Yönet tabii.
Daha kolay yönetirsin.
Hayır, yani onun dahi farkında değil.
Ama değiller ama işte işi, çıkan tablo bu.
Evet, tabii ki. Ama kendisi de öyle çünkü.
Çıkan sonuç bu.
Hayır, kendisi de öyle. Yani bu İngiliz'in Hindistan'ı yönetmesine benzemiyor.
Peki hmm.
Biz kendi kendimizi yönetiyoruz. Dolayısıyla kimseye de şikayet edemeyiz.
Ha bir dakika onu açalım biraz. Yani bir İngiliz'in Hindistan yönetmesi öyle olsa eyvallah yani. Bize hiç olmaz akıllı adam.
Hayır, ana, yani o zaman dersiniz ki ulan herif kasten yapıyor. Umurunda da değil Hintli. İngiliz kendi memleketi güllük gülistanlık. İşte bizim canımızı okuyor burada. Öyle bir durum yok.
Kayna, kaynağımızı sömürüyor götürüyor.
Ha, öyle bir durum yok ya. Yani İstanbul yıkıldığı zaman A K P'li bir sürü adamın da yani kaçınılmaz olarak.
Herkes payına düşeni alacak.
Dolayısıyla cehalet ortak paydamız.
Ee, hasbelkader izleyen çıkabilir yerel yöneticilerden. Ne, ne yapmaları lazım bu süreçte? Hala ne şansımız var?
Yok. Yok.
Yani bu adamları bir gecede eğitemez.
Tabii.
Yani A K P çok kötü de efendim Halk Partisi, M H P, B D P aman efendim bunlar gelse günlük gülistanlık. Hayır, hiçbir şey değişmeyecek ya.
Değil. Yani Türk insanının olduğu yerde bu sıkıntılar hep olacaktır.
Olur, bu cehaletin olduğu yerde. Bakın Türk insanıyla alakalı değil bu. Bu cehaletin olduğu yerde bu olur.